Hislerinin derinliğinden ötürü hiç garip olduğun söylendi mi? Çok hassassın dediler mi? Ya da varlığın bile bir tehditmişsin gibi davrandılar mı? Jung şunu söylerdi: Empati zayıflık değil, en yüksek güç biçimidir. Ama bu gücü taşıyanlar hayatları boyunca aynı savaşla karşılaşırlar. Saygısız insanlar onları korkutucu bulur. Ama neden? Bugün bu derin sorunun cevabını Jung'un psikolojisiyle keşfedeceğiz. Eğer videoyu faydalı buluyorsan beğenmeyi unutma. Abone ol ve zil simgesine tıklayarak bildirim alırsın. Kanalımıza destek olmak ve size özel hazırlanmış içeriklerden yararlanmak için katıl butonuna tıklayarak bize katılabilirsiniz. Jung kliniğinde yıllarca bir şey gözlemledi. Bazı hastalar odaya girdiğinde diğer hastalar rahatsız oluyordu. Hiçbir şey söylemiyorlardı. Sadece oturuyorlardı. Ama varlıkları özellikle kibirli ve kontrol düşkünü hastaları tedirgin ediyordu. Jung bunu not etti ve araştırdı. Ve şok edici bir şey keşfetti. Empati sahibi insanlar yaşayan bir ayna gibiydi. Her şeyi yansıtıyorlardı. Ve saygısız insanlar kendi yansımalarını görünce panikliyorlardı. Jung'un tedavi ettiği bir kadın vardı. otuz sekiz yaşındaydı. Her gittiği yerde insanlar ona karşı sertleşiyordu. İşte, evde, sosyal ortamlarda. Nazikti, iyiydi, kimseye kötülük etmiyordu. Ama sanki görünmez bir suç işliyormuş gibi muamele görüyordu. Jung ona şunu sordu: Sana ne diyorlar? Kadın cevap verdi. Çok hassassın, çok ağır davranıyorsun, garip biri olduğumu söylüyorlar. Jung gülümsedi. Peki sen ne hissediyorsun? Kadın durdu. Ben insanları görüyorum dedi. Gerçek hallerini görüyorum. Söyledikleriyle hissettikleri arasındaki farkı. Ve sanki bu onları rahatsız ediyor. Jung başını salladı. İşte, dedi. Sen bir aynasın ve çoğu insan aynaya bakmaya dayanamaz. Bu cümle o kadının dünyasını değiştirdi. Çünkü o ana kadar sorunun kendinde olduğunu düşünüyordu. Ama Jung ona gösterdi. Sorun onun gördükleriydi ve insanlar görülmekten korkuyordu. Şimdi daha derine inelim. Jung'a göre empati sahibi insanlar neden bu kadar rahatsız edici?
Cevap, gölge kavramında gizli. Jung şunu söylerdi: Her insanın bir gölgesi var. Bastırdığımız, reddettiğimiz, sakladığımız her şey. Kızgınlık, kıskançlık, korku, zayıflık. Bunlar yok olmuyor. Sadece bilinçaltına gömülüyor. Ve orada, karanlıkta, gizlice hayatımızı yönetmeye devam ediyor. Saygısız insanlar kendi zarifliklerini gölgeye gömmüşler. Hassasiyetlerini, duygularını, zayıflıklarını ve artık onlar yok gibi davranıyorlar. Güçlü görünüyorlar. Kontrollü görünüyorlar. Ama içlerinde o gölge hala yaşıyor. Ve işte burada empat devreye giriyor. Bir odaya girdiğinde bir şey oluyor. Onların enerjisi gölgeye dokunuyor. Sessizce, farkında olmadan o karanlığı uyandırıyor. Ve saygısız insanlar bunu hissediyor. Ama bunu tehdit olarak algılıyorlar. Bilinçaltınızı bilinçli yapmazsanız, o sizin hayatınızı yönetir ve siz buna kader dersiniz. Ve empat, tam da bu bilinçli yapma sürecinin yaşayan sembolü. Onlar zaten karanlıklarıyla yüzleşmişler, gölgelerini kabul etmişler ve bu yüzden sakin, huzurlu görünüyorlar. Ama bu sakinlik, saygısızları daha da rahatsız ediyor. Çünkü onlar için bu sakinlik bir üstünlük gibi görünüyor. Bir yargı gibi. Ama değil. Bu sadece entegrasyonun sonucu. Jung'un tedavi ettiği bir kadın vardı. kırk bir yaşındaydı ve mükemmeliyetçiydi. Her şey kusursuz olmalıydı. Ama bir gün çok nazik bir komşusuyla tanıştı. Bu komşu her şeyi rahat karşılıyordu. Hata yaptığında gülüyordu. Kusurlarını saklamıyordu. Ve kadın bu komşudan nefret etmeye başladı. Ama nedenini bilmiyordu. Jung ona şunu sordu: O kadın sana ne hatırlatıyor? Kadın düşündü. Özgürlüğü, dedi. O özgür. Bense her şeyi kontrol etmeye çalışıyorum. Ve onun özgürlüğü benim hapishanemi gösteriyor. Jung başını salladı. İşte gölgen. Sen mükemmel olmak zorunda olduğunu düşünüyorsun. Çünkü küçükken kusurların kabul görmedi. Ama o kadın kusurlarını kabul ediyor. Ve bu senin için dayanılmaz. Çünkü sen hala o çocuksun, kabul bekleyen.
Bu, Jung'un en derin öğretilerinden biridir. Dışarıdaki düşmanlar, aslında içerideki parçalarımız. Ve empat bu parçaları gün yüzüne çıkarıyor. Şimdi sana Jung'un ayna metaforunu anlatacağım. Bu her şeyi açıklayacak. Jung şunu söylerdi: Empat, yaşayan bir aynadır. Ama sıradan bir ayna değil. Ruh aynası. Her şeyi yansıtan, hiçbir şeyi yargılamayan bir ayna. Ve saygısız insanlar bu aynaya baktıklarında ne görüyorlar? Kendi gerçeklerini. Maskelerinin altındaki zayıflığı, kibir arkasındaki korkuyu, kontrol çabasının altındaki çaresizliği. Ve bu görüş dayanılmaz. En güçlü iyileşme, söylemekle değil görmekle olur. Ve empat gösteriyor. Zorlamadan, yargılamadan, sadece var olarak. Ve bu varoluş, saygısızlar için en büyük tehdit. Çünkü onlar görünmek istemiyorlar, saklanmak istiyorlar. Maskelerinin arkasında, kontrol mekanizmalarının arkasında. Ama empat her şeyi görüyor. Ve bu görüş bir saldırı gibi hissediliyor. Şimdi sana en önemli şeyi söyleyeceğim. Empat neden bu kadar güçlü? Çünkü empat bütün, parçalanmamış. Jung'un dediği gibi individuallaşmış. İndividuallaşma nedir? Tam bir insan olma süreci. Persona ile gerçek benliği dengelemek. Gölgeyi entegre etmek. Erkek ve dişil enerjileri birleştirmek. Ego ile benlik arasındaki köprüyü kurmak. Ve empat bu süreci geçirmiş, acıyla, gözyaşıyla, derin iç çalışmayla. Artık bölünmüş değiller, bütünler. Ve bu bütünlük sessiz bir otorite yayıyor. Kelimelerle değil, enerjiyle. Ve bu enerji parçalanmış insanları tehdit ediyor. Jung'un tedavi ettiği bir kadın vardı. otuz altı yaşındaydı ve sürekli drama içindeydi. İlişkileri kaotikti, işi kaotikti, hayatı kaotikti ama bir gün çok sakin bir arkadaşıyla vakit geçirdi ve şunu fark etti. O arkadaş hiçbir şey yapmıyordu. Ama varlığı bile kadını sakinleştiriyordu. Drama yapmak istiyordu ama yapamıyordu. Çünkü o, o enerjiye uyum sağlayamıyordu.
Kadın Jung'a şunu sordu: Nasıl oluyor da o kadar sakin? Ben neden hep kaosluyum? Jung cevap verdi: Çünkü o içinde barış bulmuş. Sen ise hala savaştayın. Kendinle savaşta. Ve o savaş dışarıya yansıyor. Ve işte cevap, içsel barışın somut hali. Ve bu barış bir güç. Çünkü barışlı olan provoke edilemez, manipüle edilemez, kontrol edilemez. Saygısız insanlar kontrol etmek için yaşar. Ve kontrol edemedikleri bir şeyle karşılaştıklarında paniğe kapılırlar. Jung şunu söylerdi: Gerçek güç başkalarını kontrol etmekten değil, kendini tanımaktan gelir. Ve kendini tanıyan dünyayı değiştirir. Bir şey yapmadan, sadece var olarak. Şimdi sana şunu soracağım. Sen bir empat mısın? Eğer öyleysen, hayatın boyunca bu dinamikle karşılaştın. İnsanlar sana garip dediler, hassas dediler, ağır dediler. Ama gerçek şu, sorun sende değildi. Sorun senin onları görmende. Ve onlar görülmekten korkuyorlardı. Ama şimdi anlıyorsun, bu senin hatan değil, senin gücün. Sen bir aynasın ve aynanın görevi yansıtmak, yargılamak değil, sadece yansıtmak. Ve bu yansıma bazılarını rahatsız edecek. Ama bu senin sorunun değil. Bu onların iç yolculuğu. Jung şunu söylerdi: Sen başkalarını değiştiremezsin. Ama sen değiştiğinde dünya değişir. Çünkü dış dünya, iç dünyanın yansıması. Empat olarak görevin, saygısızları ikna etmek değil. Senin görevin, kendi ışığını korumak. Özür dilemeden, küçülmeden, sadece var olarak ve zamanla bir şey olacak. Seninle rezonansa girmeyenler uzaklaşacak. Çünkü artık onların frekansını taşımıyorsun ve seninle rezonansa girenler yaklaşacak. Jung şunu söylerdi: Evren frekanslarla konuşur. Ve sen hangi frekansı yayarsan, o frekansı çekersin. Eğer kurban frekansını yayarsan, saygısızlık çekersin. Ama eğer öz saygı frekansını yayarsan, onur çekersin. Ve bu değişim dışarıdan değil içeriden başlar. Her sınır koyduğunda, her gerçeği söylediğinde, her kendine ihanet etmediğinde frekansın yükseliyor. Jung'un tedavi ettiği bir kadın vardı.
Yıllarca insanlar tarafından kullanılmıştı. Çünkü hayır diyemiyordu. Ama bir gün bir şey koptu. Yeter dedi. Artık herkesin duygusal çöplüğü olmayacağım. Ve hayır demeye başladı. İlk başta insanlar şok oldu. Bencil dediler. Değiştin dediler. Ama kadın devam etti. Ve altı ay sonra hayatı tamamen değişmişti. Artık onu kullananlar yoktu. Çünkü o artık kullanılabilir değildi. Jung şunu söylerdi: Sınırlar duvarlar değildir. Sınırlar saygının dilidir. Kendine saygı duyduğunda dünya da saygı duyar. Ve şimdi son gerçeğe geliyoruz. Empat ile saygısız düşman değil. Öğretmen ve öğrenci. İkisi de birbirinden öğreniyor. Saygısız, empatın ne olduğunu gösteriyor. Güçlü, sınırlı, bütün. Empat ise saygısıza ne olabileceğini gösteriyor. Derin, şefkatli, gerçek. Jung şunu söylerdi: Dışarıdaki her karşılaşma içerideki bir derstir. Ve sen dersi öğrendiğinde öğretmen kaybolur. Yani saygısızlar hayatından çıkmıyor mu? Çıkıyor. Ama sen onları kovarak değil, sen değişerek, sen bütünleşerek, sen kendi ışığını tutarak. Ve bir gün, belki yıllar sonra o saygısızlar geri gelecek. Ve sana şunu soracaklar: Nasıl bu kadar sakinsin? Nasıl bu kadar huzurlusun? Ve o zaman gülümseyeceksin. Çünkü ayna işini yapmış olacak. Ama şimdi daha derine inelim. Çünkü Jung'un bu dinamik hakkında söyleyecek çok daha fazla şeyi var. Jung, arketipler üzerinden de bu ilişkiyi açıkladı. Yaralı şifacı arketipi, Kiron gibi. Herkesi iyileştirebilen ama kendini iyileştiremeyen. Bu arketip, empatinin paradoksunu gösteriyor. Hassasiyet, acıdan doğar. Gerçekten başkasının acısını hissedemezsin. Önce sen kanamadıysan. Empatın saygısızı korkutması bundandır. Onlar, yara izlerinin güzelliğini görüyorlar. Acının bilgeliğe dönüştüğünün kanıtını. Ve bu simyaya imreniyorlar. Bu gücü istiyorlar. Ama entegrasyonun potasından geçmeyi reddediyorlar. O yüzden saldırıyorlar. Gizlice arzuladıkları şeye. Jung şunu söylerdi: Nefret genellikle hayranlığın gölgesidir.
Jung'un tedavi ettiği bir erkek hasta vardı. kırk iki yaşındaydı ve çok zengin bir iş adamıydı. Ama mutsuzdu ve sürekli spiritüel insanlarla alay ediyordu. Yoga yapanlarla, meditasyon edenlerle, duygularından bahsedenlerle. Jung ona şunu sordu: Neden onlarla alay ediyorsun? Adam cevap verdi: Çünkü saçma. Gerçek dünya güç ve parayla dönüyor. Duygular zayıflık. Jung devam etti. Peki sen mutlu musun? Adam durdu. Hayır, dedi. Ama mutluluk gerçek değil. Jung gülümsedi. Belki de sen mutluluğu reddediyorsun çünkü ona ulaşamadığını düşünüyorsun. Ve o spiritüel insanlar senin reddettiğin şeyi bulmuş gibi görünüyorlar. Adam bunu kabul etmek istemedi. Ama rüyalarında sürekli bir tapınak görmeye başladı. Ve o tapınakta huzurlu insanlar vardı. Ve o dışarıda kalıyordu. Jung ona şunu söyledi: Tapınak senin ruhun ve sen onu dışarıda bırakmışsın. O spiritüel insanlar, içeride olanlar. Ve sen onları kıskanıyorsun. Bu projeksiyon mekanizması. Jung'un en derin keşiflerinden biri. Saygısız insanlar empatlara projeksiyon yapıyorlar. Kendi içlerindeki zayıflığı onlarda görüyorlar ve o zayıflığa saldırıyorlar. Ama aslında kendilerine saldırıyorlar. Jung şunu söylerdi: Dışarıda seni rahatsız eden her şey, içinde çözülmemiş bir şeydir. Şimdi sana empatın enerjisi hakkında konuşacağım. Çünkü bu, çoğu kişinin anlamadığı bir şey. Enerji kelimelerden önce konuşur. Dört bir odaya girdiğinde kolektif bilinçaltı harekete geçer. Arketipler birbirini tanır. Savaşçı, şifacının titreşimini hisseder ve huzursuzlanır. Tiran, özgürleştirici hisseder ve kavramasını sıkılaştırır. Jung'un tedavi ettiği bir kadın vardı. otuz dokuz yaşındaydı ve bir şirkette çalışıyordu. Patronu çok otoriterdi. Ama kadın hiçbir şey yapmadan sadece orada olarak patronu rahatsız ediyordu. Patron sürekli kadına sert davranıyordu. Küçük hatalar için bağırıyordu. Ama kadın sakin kalıyordu. Ve bu sakinlik patronu daha da sinirlendiriyordu. Kadın Jung'a şunu sordu: Neden ben hiçbir şey yapmıyorum ama o bana bu kadar kızıyor?
Jung cevap verdi. Çünkü sen onun gücünü tanımıyorsun. Senin sakinliğin onun öfkesini etkisiz kılıyor. Ve o bunu hissediyor. Sen onun sahte otoritesini tehdit ediyorsun. Jung şunu söylerdi. Gerçek güç sessizdir. Sahte güçse gürültülüdür. Ve empat bu gerçek gücü taşıyor. Kelimeler olmadan, sadece var olarak. Ve bu varoluş, sahte gücü eriten bir ateş gibi. Ama empat içinde bir tehlike var. Öz ihanet. Jung şunu söylerdi. Dışarıdaki hakaret, empatın özünü gerçekten zarar veremez. Ama içerideki şüphe yok edebilir. Birçok empat, hayatları boyunca şunu sorar. Ben mi yanlışım, ben mi abartıyorum? Belki de gerçekten çok hassasım. Ve işte karanlık burada kazanır. Işığı söndürerek değil, ışığa parlaması için hakkı olmadığına inandırarak. Jung'un tedavi ettiği bir kadın vardı. kırk dört yaşındaydı ve sürekli kendinden şüphe ediyordu. Ailesi ona çocukluğundan beri çok hassas demişti ve o buna inanmıştı. Jung ona şunu söyledi. Hassas olmak bir kusur değil, bir hediye. Sen başkalarının görmediğini görüyorsun ve onlar bunu kabullenemiyorlar. O yüzden seni susturmaya çalışıyorlar. Kadın ağladı. Peki neden bu kadar acı verici? Jung cevap verdi. Çünkü sen hala onların onayını bekliyorsun. Ama onlar seni asla onaylamayacaklar. Çünkü sen onların inkar ettiği gerçeği temsil ediyorsun. Ve işte dönüm noktası. Dış onayı bıraktığında özgürleşir. Artık kimseyi ikna etmeye çalışmıyor. Artık kendini açıklamıyor. Sadece var oluyor. Ve bu varoluş en yüksek isyan biçimi. Jung şunu söylerdi. Maskelere bağımlı bir dünyada özgünlük bir devrimdir. Şimdi sana synchronicity kavramından bahsetmek istiyorum. Çünkü bu, empatın gücünün bir başka boyutu. Sinkroniklik, anlamlı tesadüfler. Jung'un keşfettiği gibi, evren tesadüflerle değil, anlamlı bağlantılarla dolu. Ama bu bağlantıları görmek için kontrol modundan çıkman gerekiyor. Evren konuşuyor. Ama sen dinlemelisin. Ve empat dinliyor. Jung'un tedavi ettiği bir erkek hasta vardı. kırk yedi yaşındaydı ve hayatı kontrolsüzdü. Her şeyi planlamaya çalışıyordu ama hiçbir şey tutmuyordu.
Jung ona şunu söyledi: Belki de sen yanlış yolu zorluyorsun. Belki de evren sana başka bir yol göstermeye çalışıyor. Adam bunu anlamadı. Nasıl bir yol? Jung cevap verdi. Bir hafta boyunca zorlamayı bırak. Sadece gözlemle. Hayat sana ne gösteriyor? Adam denedi. Ve o hafta garip şeyler oldu. Eski bir arkadaş aradı, tesadüfen bir kitap buldu, rastgele bir konuşma duydu ve bunların hepsi yeni bir iş fikrine işaret ediyordu. Adam şaşırdı. Bu tesadüf olamaz dedi. Jung gülümsedi. Tesadüf yok, senkronisite var. Sen zorlamayı bıraktın ve evren konuştu. Ve empat bu dilde akıcı. Onlar evreni okuyabiliyorlar. Ve bu okuma kontrol düşkünleri için büyü gibi görünüyor. Jung şunu söylerdi: Büyü, bilinmeyen bilginin adıdır. Birliği hisseden ayrılığa katlanamaz. Ve empat birliği hissediyor. Saygısızlar ise ayrılıkta yaşıyor. Onlar için dünya, hiyerarşiler, sınırlar, düşmanlar. Ama empat için dünya, bağlantılar, akış, birlik. Ve bu iki dünya çarpıştığında empat kazanır. Çünkü birlik gerçek, ayrılıksa illüzyon. Eğer bu video sana bir şey hissettirdiyse yorumlara şunu yaz: Artık aynayım, özür dilemeden. Çünkü bu kelimeler senin dönüşümünün ilanıdır. Abone olmayı unutma. Çünkü Jung'un psikolojisiyle dönüşüm yolculuğun daha yeni başlıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.